İşi ahlakınca dürüstlük ilkesi içerisinde. Ramazan'da bütün belediyeler Türkiye genelinde almak için memleket hizmeti değil. Biz birbirimize ayak oyunu yapıyoruz. Ve çıkıyoruz diyoruz ki yağmalarmış gibi arkadaşlar. Bir devlet idaresi ziyaretinde hiçbir haksızlık yapmadım. Hiç kimseyi kandırmadım. Güzel laflar söyleyerek on liralık malı on bir liraya satmadım. Zor bir şey. Aile olarak da ailesi çıkacak, başka bir yerde yeni komşular bulacak. Eğer memur arkadaşlar görevini yapmıyorsa kapıya bırakılması lazım. Bu kişi buradan gidecek zaten. Gidiyorsunuz düğününe, bayramına. Bu şekilde biz bağımsız milletvekili Ali Osman Demirtaş, Bursa milletvekili adayı olarak karşınızdayız. Ne yaparız size? Bakın, yapılacak şeyi söylemek lazım. Öyle ahvaki yapmaya gerek yok. Bizim paraya maaşa ihtiyacımız yok dedik elhamdülillah. Bize verilecek on beş bin lirayı on beş tane ilçeden birer birer büro tutup bu bürolara asgari ücretle birer kişi koyup ve bu arkadaş buradaki İnegöl'de veya başka şehirdeki olan arkadaşların dert ve temennilerini yapamadıkları işlerini bildirecekler. Biz de bunları toplayacağız. on beş günde bir bakacağız. Ulaşabildiğimize ulaşacağız. Yapabildiğimizi yapacağız. Yapamadığımızı ne yapacağız? Ha, yapamadığımızı şöyle yapacağız. Gideceğiz Ankara'ya meclise. Gündem dışı söz alarak. Ey arkadaşlar, hani siz dürüsttünüz, hani siz Müslümandınız, hani siz etiktiniz. Faraza İnegöl'deki Hasan bilmem kim oğlunun böyle bir haksızlığa uğramış arkadaşlar. Bu yakışıyor mu? beş yüz elli kişinin içerisinde hiç insaflı insanınız yok mu dediğimiz zaman da herhalde beş yüz elli kişinin içerisinde on kişi çıkacaktır, yardımcı olacak ve bu iş olur arkadaşlar. iki yüz trilyon yapar. iki yüz trilyon ile şu anda Türkiye'de iki milyon emeklisi gelmiş var. Ya arkadaşlar böyle bir şey var mı ya? Bir sürü gençlerimiz üniversite mezunu veya